Fotoğraf mı çekiyorsun?
Yo yo video.
Evet beyler canlı. Akrebe bak.
Gidelim bardağı.
Şimdi Boyka'ya atacağız. Gel Ramazan.
Akrep Nalan değil.
Beş kademeli akrep. Canlı. Hadi oğlum. Çekiyor mu Ramazan?
Çekiyorum çekiyorum.
Gel o zaman.
Çekil oradan çekil. Çekil. Işığı.
Işığı.
Boyka. Şşş. Lan.
Emre akrep var akrep.
Akrep var lan koynunda lan. Koynunda lan. Şşş. Akrep lan. Akrep lan akrep lan. Lan akrep lan akrep. Akrep. Akrep lan akrep. Şşş. Akrep var.
Lan Ananı sikeyim.
Akrep lan. Lan akrep var lan.
Isırdı lan çocuğu.
Lan akrep.
Oğlum onu biz nasıl alalım?
Lan ısırdı lan.
Alsana onu manyak.
Isırdı lan.
Al oğlum.
Isırdı lan lan lan.
Isırıyor. Lan bir şey getirin çumak getirin.
Lan çubuk mubuk bir şey lan.
Geliyorum dur.
Lan lan lan. Lan lan dur dur kıpırdama lan. kı- Şşt, Kıpırdama kıpırdama sokacağım.
Lan yap lan lan. Öleceğim öleceğim. Kalkması yap.
Manyak.
Lan akrep akrep.
Oğlum görmüyor musun?
Canlı lan kıpırdıyor lan.
Manyak bu ne?
Oğlum o nerede?
Oğlum
Akrep nerede lan?
O nereden geldi lan?
Gördün mü kanka?
Gidiyor gidiyor.
Allah belanı versin seni.